Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Access Bars'la mucizeler akar. Bravo!
Merhabalar, ben Nigar Törün. Bugün Recep Hoca'dan üçüncü Access Bars eğitimimi aldım ve böylece eğitmenliğe hak kazandım. Ee, çok keyifli, çok güzel bir eğitimdi. Recep Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. İstanbul'da ne, e, Access Bars eğitimi almak isteyenler bana ulaşabilirler. Instagram adresim Nigar Törün. E, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki dört yüz on iki altmış üç yirmi altı. Sevgiyle kalın.
Merhabalar, ben Havva Kara, otuz iki yaşındayım. Şu an üçüncü e, Access Bars eğitimini Recep Hocam'dan aldım. E, farkındalığımı yarattım. Siz de benden e, eğitim almak isterseniz sıfır beş yüz otuz beş yüz kırk beş on beş yirmi dört, e, Instagram adresim Havva Access yedi yedi yedi. Bana ulaşabilirsiniz. Her şey için teşekkür ediyorum Recep Hocama.
Ee, İstanbul Access the Bars eğitimimi aldım bugün Recep Özer hocamdan. Ee, bu eğitim bana e, hayatımdaki bütün olumsuzlukları e, yok etmemi sağladı. Blokajlarımı yıkmamı sağladı. Öğrendiklerim sayesinde e, hayatımda bir sürü mucizeler açıldı. Bu farkındalıkla kendimi daha da iyi hissediyorum. Hayatım daha da mucize oldu. Ee, siz de bu eğitimi almak istiyorsanız hiç düşünmeden hemen harekete geçin derim. Ee, telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş sekiz yüz otuz üç otuz iki yirmi bir. Instagram adresim de Ahu İlday.
Adım Zeynep Korkmaz. Uzun zamandır Access Bars ilgiliyim. Kendimle ilgili birçok şeyi dönüştürdüm. Bugün de eğitimimi tamamladım. Sizi de bekliyorum. Hep birlikte bütün sorunlarımızı çok güzel bir şekilde dönüştürelim. Telefon numaram sıfır beş yüz elli iki üç yüz altmış beş otuz yedi sıfır üç.